Merhabalar, Xabi Alonso ile Beşiktaş kariyeri beşinci bölüme hoş geldiniz. FIFA yirmi ikide devam ediyoruz kariyere. Şimdi en son Ajax maçında kalmıştık. Bu, e, iyi değil zaten. Ajax'ı yenmemiz lazım. Şeyde de Şampiyonlar Ligi grubunda da durumumuz iyi değil. Ligde de en son iyi değildi grup. Şey, durum. Grup diyorum ya. on ikinci sırada mıydık neydik öyle hatırlıyorum. Epeydir açmadım. E, oynamadım. FIFA yirmi ikide olduğu için tabii Tadic Fenerbahçe'de değil. Bakın Ajax'ta Tadic var. Solda. Bizim şeyi de hatırlayamadım ya. Bayağı oldu. iki hafta falan oldu. iki üç hafta oldu herhalde ben FIFA oynamayalım. Ee, Şampiyonlar Ligi kadrosunu biraz farklı çıkarıyorduk. Çünkü kondisyonları yetmiyordu. Öyle hatırlıyorum. Şimdi o Can Bozdağ'ın yerine kimi oynatıyorduk ama onu hatırlayamıyorum. Neyse biraz Boyd oynasın bakalım. Ya da Teixeira mı oynuyordu normalde? Hadi bakalım. Şurada, e, Ensakala yerine Rozier oynuyor. Atiba'yı Pjanic yerine alalım. Pjanic'in biraz kondisyonu da olsun. Başka da yok. Olmadı değişiklik yaparız. Zaten çok kötü gidiyordu kariyerimiz en son. Bakalım epeydir oynamıyordu.
Bugünkü maça katıldığınız için teşekkür ederiz.
İki haftayı geçti herhalde.
Karşınızda konuk takım Ajax ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Açmayalım. Bu Euro iki bin yirmi dört maçlarını da şey yapmayı düşünüyorum da FIFA yirmi ikide Euro iki bin yirmi dört maçları nasıl olur onu bilemedim. Çünkü bende FIFA yirmi dört yok yirmi üçteki sıkıntılardan sonra. Ya FIFA yirmi üç yükleyip yapacağım ya da FIFA yirmi iki hazırda var diye FIFA yirmi ikiden devam edeceğiz. Yani böyle simülasyon tadında öyle bir düşüncem var. Bakalım ama hayata geçirmek konusunda kararsızım şu an. Offside var mı? Yok galiba. Ama çok kötü bir adama geldi o ya. Boyd. Hala Ajax'ın kalecisi Onana mı acaba? Fena kaleci değildi bu herif.
Oğlum çıkmadı da lan top. Ya enteresan. Vida'ya bak, orta kesmeye çalıştı. Vida yerine git Vida. Stopersin sen, kendine gel. Bu Blind Manchester United'a gitmişti, öyle hatırlıyorum. Ajax'taki. Sol bek olan. Şimdi bizim bunu mutlaka yenmemiz lazım altı puana ulaşıp ikinci olarak çıkmak için. Bakalım ya Herro ya Merro. Çok iyi oldu be. Maç İstanbul'da bu arada. Bizim sahamızda. Onun avantajını kullanıyoruz. Vida neler yapıyorsun? Kendini açtın ha. Bu videoda kendini açtın Vida. Bu Vida niye bu kadar forvet gibi oynuyor acaba ya? Böyle bir şey mi <coughs> var bunun? <clears throat> Talimatı mı var acaba? Allah! Adamlar golü attı vallahi lan. <clears throat> Ben daha güzel gelmiştim ama. Tamamen bireysel yetenekle attılar bunlara. Bizimki daha organizeydi. Çalımladı orada iki kişiyi. Boşalttı orayı. O kadar Rodrigo Becco'yu aldık, şeyi aldık. Tijuca aldık ama yok ya.
Sevgili futbol severler, tüm fikir ve görüşlerinizi sosyal medyadan bizimle paylaşabilirsiniz.
Defans yapamıyoruz. Evet. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın bak söylüyor. Takım çok kötü. Toparlanacak ama. Güzel haberler var Beşiktaş adına. Toparlanacak bu sene. İnşallah. Gerçekte toparlanmasını bekliyoruz tüm Beşiktaşlılar olarak. Futbola ilgimiz azaldı Beşiktaş yüzünden. Ama bu adamlar tamamen yani kişisel beceriyle de olmaz ki abi. Takım oyunu biraz ya. Sen Hollanda takımısın, kendine gel. Offside mı? Abi offside değildi. Boy da orada hiç olmadı galiba ya.
Yani kişisel yetenek beceri ise bizde de N'Koudou var oğlum. Bu N'Koudou'ya ne oldu acaba ya? Tutamadılar bunu şeyde Beşiktaş'ta. Aslında adam geçiyor falan, çabuktu. Ne oldu? Nereye gitti sonra acaba bu? Kayseri'den mi geldiydi? Öyle bir şeydi. Kayseri Spor'dan gelmişti diye hatırlıyorum ben Beşiktaş'a. Oho, adam baksana. Nasıl bir çalım attı. Öyle çalım mı var vicdansız? Yine Boyd boş. Adamlar artık Boyd'u o kadar boş bırakıyor ki yani hiçbir şey yapamayacağının farkındalar. Üf, vücut çalımı da yedik. Üf. İkinci gol. Değil. Kalede Kasper Schmeichel var. Bakalım. Olmadı. O Taylor Boyd'un yerine birini koymak lazım. O Taylor Boyd şey vermedi. Randıman vermedi. Gökhan Töre'yi koysak. Larin yerine de Batshuayi girse. Bakalım. İki gol lazım bize, yoksa gruptan çıkamayız beyler.
İki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on yedi numara Kyle Larin ve on dört numara Tyler Boyd.
Bu da Galatasaray'a gidecek diye konuşuluyor Batshuayi.
Oyuna giren dokuz numara Michy Batshuayi ve on bir numara Gökhan Töre.
Beşiktaş'tan Fener'e, Fener'den Galatasaray'a bütün üç büyükleri dolaşmış oldu ha. Ne oldu lan? Aa, offside oldu. Nasıl offside oldu anlamadım ha.
Eyvah eyvah. Adamlar ikinci gole çok yaklaştı. Acayip bir şey oldu. Hadi N'Koudou. Baskıya devam. Ya oradan hatasız nasıl çıktılar ya? Tam böyle hata yapıp golü bulabileceğimiz şeydi ha. Adamlara hata yaptırıp. Bu adam da hep geri dönüyor. Son çizgiye iniyor, hep geri dönüyor. Tekrar atabilse, tekrar atabilse Teixeira ona. Yok, kaldıramıyor ki. Mabadını kaldırsa zaten Beşiktaş'a gelmez. Yani ne yazık ki. Pili biten oyuncular geliyor bizim ligimize. Bak Onana'yı geçelim. Zaten beraberlik bize yaramıyor. Bunlara yarıyor da. Bizim iki gol bulmamız lazım. Allah Allah. Çok basit top kayıpları oluyor. Çok basit. Ayarlayamadı bir de. Hızını ayarlayamadı Gökhan'cığım. Çok açtı. Faul bize olması lazım ya. Heh. Salih aferin lan. Çok güzel aldın oğlum. Lan hadi lan. Abi. Benim oyuncular mı yavaş?
Şans hiç bizden yana değil ya. Bu ibne de süreye oynadı ya. Resmen süreye oynadı ya. Yok artık Alex Teixeira'yı da. Böyle bir hareket de yapmazsın diyordum. Ne hemen? Daha demin hemen offside beklentisi içine girdi la bu şerefsizler. Offside de yok daha o Batshuayi'ye attığım pasta. Ayıp ayıp ya. Hemen öyle offside beklentisi içine girilir mi ya? Hakemin yanıltıcı hareket yapılır mı ya? Gökhan adamların içine giriyorsun güzel kardeşim ya. Vallahi bir sıfır yenildik. Tabii diğer bölüme bakınca bir sıfır yenilince mutlu olmak lazım. üç beş yiyorduk da. Avrupa maceramız bitti abi. Tamamen lige odaklanacağız. Zaten Avrupa istemiyorduk ilk senede de. on beşinciymişiz. on ikinci de değil. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Turnuva ödül parası ne? Turnuvadan elendik ya. Ne vermişler? Biz turnuvadan elenmedik mi oğlum? Şampiyonlar Ligi nerede ya? Elendik ya. Biz dördüncüyüz. Yok U E F A'ya falan da kalamadık ya. Berabere kalsak belki U E F A'ya giderdik de. Avrupa kupalarına. Şu, berabere de kalamadık.
bir bir. Abi şu yorumlara şey yazsanız keşke ya. Bu FIFA yirmi ikide simülasyonda hangi oyuncuyu alırsam şey yaparım, kazanırım rahat ya maçlarda. Öyle oyuncular vardı diye hatırlıyorum ben. Yani bir forvet alıyorsun mesela, her maç garanti gol atıyor falan. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Öyleydi. İlk oynadığım zamanlar iki bin yirmi iki yılında öyleydi diye hatırlıyorum ya. Vardı. Her FIFA'da bu simülasyonda seni şey yapacak adamlar oluyordu. yirmi dörde oynamadım gerçi de. beş oyuncu. Tamam, hepsini tutmaya çalışırız. Fenerbahçe maçı. Şampiyonlar e, Ligi'nde şeyimiz gitmedi. Avrupa'da şansımız yaver gitmedi. Bakalım Fenerbahçe maçı yapalım. Böyle olduğu kadroyla bir oynayalım ya. Ozan, Salih, Gökhan Töre, Can Bozdoğan, Batshuayi. Bakalım bir Fenerbahçe derbisi yapalım. Bari bunu bir kazanalım.
Lütfen dikkat. Fatma Gül Uğurlu adlı
Yoksa vallahi bu şeyden sıkıldım yani ya. Kariyeri sonlandıracağım.
Türkiye Ligi mücadelesine katıldığınız için teşekkür ederiz.
Zaten son videoda izlenmesi de düşük. Yenilince de izlemiyorlar.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Kazanamıyoruz da. Abi FIFA yirmi üçteki Fenerbahçe kariyeri de böyle bahtsız geçmişti. Bahtsız bedevi kariyeri yani. Abi ne yaptınız Gökhan Töre'ye ya? Gökhan Töre'me neler yapıldı? İrfan'a bak. Livakovic. Ha, Livakovic yok değil mi? iki bin yirmi. Gol lan. Abi gol olacağına o kadar inanmadım ki sevinemedim ya. Bak hiç beklemiyordum yani şöyle bir gol. Ha, Kim Min-jae kendi kalesine atmış zaten. Batshuayi vurmamış ki. Bana da öyle geldi. Sanki Batshuayi vurmadı gibi.
Sevgili futbol severler, sosyal medyadaki yarışmamıza katılarak forma kazanma şansı yakalayabilirsiniz.
Oradan zaten. Güzel. Altay ne oldu, ne oldu acaba ya bunlarda? Altay Bayındır nerede? Şeyi, yedek kaleciyi oynatıyorlar. Şu Altın Ordu'dan mı ne aldıkları? O hala duruyor mu acaba Altın Ordu'dan aldıkları kaleci? Durmuyor herhalde. iki bin yirmi ikide Altay vardı çünkü kalede. Manchester'a gitmeden önce. Abi o, o, o. Özyakup'u da biçtiler. Lan! Lan! Zorla gol yiyeceğiz ha. Vallahi zorla gol yedik ha. Allah da bildiği gibi yapsın bizi ya. Bak. Ya nasıl bir anlaşamazlık bu ya. Schmeichel orada topu alsa iş bitecek. Alamadı adam ya topu. Anlaşamadılar ya. Koskoca herifler. Müthiş pas. Ama offside tabii. Offside olmasa şaşırırım. Allah! Adam vallahi çıkarmayı başardı ha. O kadar topu ayağından aşıp. Abi. Bu karamboller hiç işimize gelmiyor. Karambolden gol yiyoruz sürekli. Biz bir çıkalım şuradan. Çıkamadık ya la yine. Bir çıkalım abi lütfen. Hadi bir çıkalım. Hayır, topu vurup şişirmek de istemiyorum da. Yani sırf şeyden çıkacağız diye. Keşke vurup şişirseydik ya. Çıkamadık, gol yedik. Baskıda gol yedik anasını.
Adamlar resmen basıp bizi yarı sahamıza kilitleyip gol attılar ya. Yerleştiler de şimdi. Hoppa. Bari defansları sokalım.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
Maç bitti. Bizi atak oluşturana kadar maç bitti. Yarı bitti. Şey yapamadım. Düzgün atak yapamadım. Yerleştiler defansa, düzgün atak yapamadık. Abi ama basıp bizim almamız lazım ya. Basıp bizim gol atmamız lazımdı. Baskı yiyip gol yedik. Ya bizim Ajax'a yapamadığımızı adamlar bize yaptı. Golü de atamadık. Golü de atamadık. Offside sandım zaten o pası bir an. Offside olmadığını anlayınca da vurdum da. Offside diye bıraktıydım ya. Bunlar sert de giriyor ya. Yavaş lan.
Evet, bu zaman geçirici paslaşmaları da sevmiyorum artık. Çünkü zaman geçiyor. Ulan bir top da bizde kalsın be. Bu kadar da toplu oynayan bir takım da olmaz ya. Vallahi top kalmadı ayağımızda ya. Uzaklaştıramıyoruz ya topu şurada baskıda. Ya düzgün çıkmaya çalışıyorum baskıdan bir kontra olsun diye. Yok, beceremedik ya. Faul abi. Ha, rakibe yine Gökhan Töre'ye güzel pas. Gökhan Töre'nin Batshuayi'ye kafayla indirememesi. Ve top yine rakipte. doksan dakika şimdi bitene kadar rakipte kalacak. İyi pas hatası yaptılar da taç oldu. Yapışıyor ya top ayaklarına heriflerin. Yapışıyor resmen. Ah ulan. Hadi Batshuayi. Abi. İyi pastı da. Çok hızlı oldu ya. Arkaya çıkar vuracaktı bir tane vallahi. O da ikinci iki iki yapacaktık bu maçı. Yok. Arkaya çıkarttı da pası şey atamadı ya. Hızlı oldu biraz herhalde pas. Şey yapamadı o da, vuramadı. Vuramadı.
Çok iyi çıktık bu sefer. Gökhan'a da giderdi offside olmazsa. Gitti de bu. Orada Nazım Sangare mi var? Adam aldı ya. Birebir güzel oynadı. Ay ay Allah.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
Oba bomboş ve gol. üç. Yok ya, bu FIFA kariyerine devam etmeyeceğim. Bu nedir arkadaş, benden geçmiş, ben yaşlanmışım. Artık oynayamıyorum klavyede FIFA'yı. Joystick'im de yok. FIFA kariyerin son bölümü olduğuna şu an ben şu üçüncü golü yedikten sonra ikna oldum ya. Yok. O heyecanım yok yani. Kalmamış. Taze bitti. Hadi güle güle. FIFA yirmi iki kariyerin bu son bölümüydü. Yapmıyorum artık. Artık FIFA kariyer yapmayacağım. Yapmayacağım yani. Fenerbahçe'de de olmadı. Burada da olmadı. Bu son bölümüydü. Artık yirmi ikinin içinde şu Euro iki bin yirmi dört maçlarını simüle ederiz. Sonra da bakalım FIFA bir daha oynar mıyım bilmiyorum. Ben FIFA'da FIFA şeyimi kaybetmişim. FIFA formumu yani. Uzun süre olma, oynamayınca da olmuyor. Küçüklükteki gibi olmuyor. Artık FIFA bana zevk vermiyor herhalde, bilmiyorum. Şey yapamıyorum yani, toparlayamıyorum FIFA'da. İyi oynayamıyorum. Ee, bugünlük bu kadar. Bu maçlık bu kadar yani. Bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki FIFA bölümünde görüşmek üzere. Ama kariyer devam etmeyecek FIFA. Yani FIFA'da kariyer değil de Euro iki bin yirmi dört maçlarını çekerim simüle şeklinde. Yani simüle şeklinde derken oynarım. Bir takım seçer oynarım. Öyle düşündüm. Öyle düşünüyorum yani. Öyle yapmayı düşünüyorum. Ama bu Beşiktaş kariyeri ya da FIFA'da başka bir kariyer gelmeyecek artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.